Evet, Afyonşehir Web TV izleyicileri, bugün Afyon Merkez Fuar Alanı'ndayız. AK Parti Milletvekili aday adayı temayül yoklamasındayız. Birazdan parti üyeleri teker teker oylarını kullanacaklar.
Daha iyi.
TV izleyicileri, yanımızda Hüseyin Ceylan Uluçay var. Kendine düşüncelerini soracağız. Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle tüm izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün AK Parti'nin bir demokrasi şöleni olan temayül yoklamasını yapıyoruz yine. 28. dönem milletvekilleri seçimimizde aday adaylarımızın temayülünü yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir sabahın erken saatten olmasına rağmen çok güzel bir katılım var. Tüm teşkilatımız ilçelerden, merkezden geliyorlar, oylarını kullanıyorlar. Bu son iki defadır yerel seçimde ve bu genel seçimde temayül olarak devam ediyoruz. Bu da çok hem demokratik anlamda uygun hem de genel merkez aynı anda ekranları görebiliyor. Ve teşkilatımız da yoğun ilgisi de bizi ziyadesiyle memnun ediyor. İnşallah aday adaylarımız da hakkında hayırlısı olur. Tüm birbirinden kıymetli 44 aday adayımız var. 4 de dışarıdan aday adayımız var. Onlar da genel merkez nezdinde değerlendirecekler. İnşallah Afyonkarahisar'ımız hayırlı uğurlu olur diyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Afyonşehir Web TV izleyicileri, Fatma Mert'le birlikteyiz. Duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Afyonkarahisar'ımıza ve tüm ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepimizin aday aday arkadaşların yolumuz, davamız bir. Öncelikle hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar makamına devam etmesi. Daha sonrası da Afyonkarahisar olarak güçlü bir milletvekili sayısıyla meclise gidip ilimizi temsil etmek. Bu noktada hakkımızda Allah hayırlısını nasip etsin. Tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Size de başarılar.
Seçim önemli bir seçim.
Seçilseniz de seçilemeseniz de AK Parti için çalışmaya devam.
Zaten ben AK Partiliyim. Yani kimsenin çekinip ben AK Partiliyim diyemediği dönemde de ben zaten çıktım, aday da oldum. Dolayısıyla bu seçim artık şu seçim değil. Yani geçmiş dönemlerdeki seçimlerde Cumhurbaşkanımızın rüzgarıyla insanlar kimi görsanız götürüyordu, gidiyordu, milletvekili oluyordu, belediye başkanı. Ama bu seçim öyle bir seçim değil. Bu seçimde karşı taraftaki Grup kimi derseniz deyin, başta Kılıçdaroğlu'nun başını çektiği o PKK'larla ortak olan grup, yani bebek katillerinden hareket eden grup güçlenmeye çalışıyor. Kendisine göre bir sürü çabaları var. Avrupa onların yanında, Amerika onların yanında, yaşar odakları onların yanında. O zaman şöyle bakıp halkın yanında olmak lazım. Onun için aday oldum zaten. Dolayısıyla yani burada artık sadece Cumhurbaşkanımızın rüzgarı değil, yani adayların da kendisine göre güçlü olması lazım, rüzgarı olması lazım. Bu seçim böyle bir seçim. Yani ben illa milletvekili olayım, ben illa bakan olayım, ben illa işte şurada görevli olayım hırsı olmaması lazım. Bu seçim böyle bir seçim. Allah muhafaza kaybedildiğinde Türkiye bana göre en az 50 yılını, kazanımlarını kaybedecek. Dolayısıyla bebek katilleriyle beraber hareket edenlere ders verilmesi lazım. Onların önüne engel olunması lazım. Biz de o niyetle çıktık. Listeye gösterirler, göstermezler. O ayrı mesele. Ama ben en azından şu karınca misali ağzında suyla gidiyorum. Hiç olmazsa yolunda ölürüm. Safımı belli ettim. Safımı belli etmek için aday olduk. Buradaki arkadaşların çoğu da muhtemelen öyle. Safını belli etmek için aday oldular. Memleket hayırlı olsun. Asıl tehlike Kılıçdaroğlu ve saz ekibinin seçimi kazanması ki Allah muhafaza böyle bir ihtimal de görmüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun. Başarılı ve düşüncelerinizi merak ediyoruz. Siz de diğer arkadaşlarınıza başarılar dileyeceksinizdir.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz?
Evvela tüm aday adayı kardeşlerimin hepsine başarılar diliyorum. AK Parti'de rekabet değil refakat zihniyeti vardır. Dolayısıyla hepimiz birbirimizin refikiyiz. İnşallah en güzel sonuçlarla listede hangi kardeşimiz, hangi arkadaşımız gösterilirse, aday olarak gösterilirsek aday, aday olarak gösterilmezsek de partimizde bir nefer olarak her zaman çalışmaya varız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
Başarılar dileriz. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Afyonşehir Web TV kanalındayız. Neler hissediyorsunuz? Duygu, düşüncelerinizi.
Öncelikle tüm vatandaşlarımızın mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Allah hem bayrama hem nicesine huzurla, sağlıkla, sıhhatle, afiyetle ulaştırsın inşallah. Burayı şöyle görüyorum. Gerçekten bir hizmet yarışı içerisinde insanlar oldukça coşkulu, güzel, saygı ve sevgi çerçevesinde bir hizmet yarışı içerisindeler. Allah öncelikle memleketimize, milletimize kim faydalı olacaksa ona hizmet etme imkanı tanısın. Dileğimiz bu. Onun dışında söyleyebileceğim şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Öncelikle neden aday oldunuz?
Görevim Afyonkarahisar İl Müftülüğü'nde vaiz olarak görev yapıyorum. Hep halkın içindeyiz. Hep halkın derdini dinledik, duyduk. Onların sesi olmak için inşallah aday adaylığımızı açıkladık. Rabbim inşallah memleketimize, vatanımıza, Afyon'umuza hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Neler hissediyorsunuz? Beklentileriniz nelerdir?
Heyecanlıyız, mutluyuz. Bir demokrasi şöleni şeklinde olması da bizi çok memnun etti. Aday adayı sayımız da çok fazla, 44. Halkımızın AK Parti'mize olan teveccühü de bizi mutlu etti. Mutluyuz, heyecanlıyız, bekliyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Afyonşehir Web TV kanallarındayız. Duygu ve düşüncelerinizi merak ediyoruz. Ne de söylemek istersiniz?
Evet. Bu AK Parti'de bir gelenek temayül biliyorsunuz. Benim bu dördüncü temayülüm. İsmim Abdullah Sancak. İnsanların bu kadar yoğun bir şekilde buraya gelmesi demokrasi için büyük bir kazanım. Daha önce de bunları yaşadım ben. Çok hoş. Ramazan günü insanlar oruç, işi var, gücü var ama buraya geliyor. AK Parti'nin bu birbirine olan bağlılığını, birlikteliğini ve gücünü gösteriyor. İnşallah bütün Afyon için hayırlı olacak buradan çıkan sonuç. Büyüklerimizin teveccühü hangi yönde olursa biz razıyız. Çalışmaya devam edeceğiz. Durum bu.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başarılar dileriz.
Tabii ki, tabii ki.
Neler hissediyorsunuz? Temayüldeyiz. E-temayül olarak gerçekleşiyor.
İnşallah çok güzel. Bütün aday adaylarımın hepsine de başarılar dileriz. Yani baktığımızda kadroların hepsi buradalar. Gerçekten bayram gibi, şölen gibi. İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlı olur. Tabii ki herkes sıralamayı bekliyor. İnşallah güzel bir temayül olur. Kardeş kardeşe güzel bir temayülü geçiririz. İnşallah nasip olursa bundan sonraki kriterlerimiz de düzenli bir şekilde geçtikten sonra sıralamamız belli olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz. Neden aday oldunuz? Düşünceleriniz nelerdir? Neler hissediyorsunuz?
Her şeyden önce çok güzel bir gün. Partimiz adına, teşkilatımız adına bayram havasında coşkuyla yaşadığımız tüm aday adaylarımızla beraber kardeşlik içerisinde bir temayül yoklaması geçiriyoruz. O yüzden gururluyuz, mutluyuz. Neden aday adayı olduk? Öncelikli olarak tabii ki Cumhurbaşkanımızın dünya lideri, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik durduğumuzu göstermek için. Onun Türkiye Yüzyılı vizyonunda yanında olduğumuzu, taşın altına elimizi koyduğumuzu göstermek için aday olduk. Aynı zamanda kadın anaların ili Afyonkarahisar'dan bir kadın aday olarak AK Parti tabanına Afyonkarahisar'ın, Anadolu'nun kadınını temsil etmek, meclisimizde onların sesi olabilmek. Aynı zamanda sadece kadınların sesi değil, tüm hemşehrilerimizin bir kız kardeş, bir anne, bir abla yakınlığıyla temsilini yapabilmek için aday aday olduk. Rabbim çıktığımız bu yolda hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Hangi adayımız hayırlı olacaksa, hangi adayımız ilimizi, teşkilatımızı daha iyi temsil edebilecekse onun görev almasını nasip etsin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz size de.
Size de.
Neden aday adayı oldunuz? Neler hissediyorsunuz? Beklentileriniz nelerdir?
Efendim, benim aday olmamın önemli sebebi Cumhurbaşkanımıza destek vermek, hatta ölümüne destek vermek. Çünkü bu seçim 100 yılın seçimi olacak.
Türkiye için çok iyi olacak. Afyon'umuz için çok iyi olacak. Çünkü Afyon'u daha ileriye götürebilmek, fakir fukara, garip kurabaya yardım etmek amacıyla elimden gelen her türlü hizmeti yapmak için ben bu seçimde aday aday oldum. İnsanlara faydalı olmak, Allah rızası için insanlara yardım edebilmek için efendim aday aday oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Başarılar dileriz.
Çok çok teşekkür ederim.
Neden aday adayı oldunuz? Neler hissediyorsunuz?
Evet. Neden aday adayı oldum? Şöyle anlatayım. Ben 25 sene kamuya hizmet ettim. Dolayısıyla vergi müfettişliği ve yerel yönetimlerde iç denetçilikler yaptım. En sonunda Akdeniz Üniversitesi'nden ayrıldım. Emekli oldum ve aday aday oldum. Bundaki amacım şu idi. 25 sene biz kamudayken görüşümüzü bildiremiyorduk. Dolayısıyla artık ayrıldıktan sonra hem safımızı belli edelim hem tam hizmet zamanı gelmişken, yaşımız da gençken devletimize hizmette bulunalım. Öyle bir süreçteyiz ki bir mücadele, öyle bir kurtuluş mücadelesi içerisindeyiz. Farklı düşüncede farklı partiler bir araya gelmiş olabilirler ama bizim düşüncemiz şu. AK Parti olarak bizler nasıl Anadolu irfanı dediğimiz Yunus Emre'lerden tutun da işte Hacı Bayram ve Hacı Bektaş Veli gibi büyük zatların beslediği tohumlarla buralara kadar gelmişiz ve biz bu kültürü sonuna kadar devam etmesinin AK Parti'den başka bir partiyle olmayacağını biliyoruz. Şimdi görüyorsunuz bir heyecan içerisinde herkes. Bizim de gayretimiz hizmette nasıl heyecanla yarış içerisinde olabiliriz ve bu irfanı nasıl devam ettirebiliriz? Bizim için makam önemli değil. Yani en ufak bir, en alt bir makamdan en üst makama kadar her türlü makama talibiz. Ama bununla beraber bir milletvekili aday adayı olarak asıl gayemiz safımızı belli etmek ve bize bir görev verilirse ona göre hizmet etmek. Son bir cümlem de şu olacak. Şimdi bakınız 2002 seçimlerinden sonra enflasyon bir anda düştü. Baktığımızda değişen ne idi? Ekonomik verilerle beraber kuvvetli tek başına bir iktidar idi. Bundan sonraki süreçte de biz şunu görüyoruz. Güçlü bir iktidar Cumhur İttifakı ile beraber ekonomisini de düzenleyecek, her türlü olumlu şekilde götürecek. Bu anlamda projelerimiz de var. Faize karşı Cumhurbaşkanımızın takındığı tutumu biliyoruz. Faiz oranlarının indirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bireysel olarak her türlü katkıya açık olduğumuzu ve heyecanla 14 Mayıs'ı beklediğimizi söyleyeyim. Bu sadece bizim için hizmette bir aşama, görev olarak geldik. Burada işte oy kullanılıyor. Onun haricinde biz 14 Mayıs ve sonrasında neler yapabiliriz onu bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. İyi
Neler hissediyorsunuz? Neden aday oldunuz?
Şöyle, öncelikle ismim Dilek Hanım Çengel, 1990 Afyonkarahisar doğumluyum. Tabii 2011 yılında teşkilata girdik üniversite öğrencisiyken. Siyasi hayatıma mahalle başkanı olarak başladım Afyonkarahisar merkezde. Daha sonra sırasıyla Gençlik Kolları İl Yönetiminde İl Başkan Yardımcılığı, Gençlik Kolları İl Başkanlığı yaptım. Türkiye'nin tek kadın Gençlik Kolları Başkanıydım o dönemde. 4 yıl boyunca görevimizi sürdürdük. Daha sonrasında seçimlerde görev aldık aktif olarak seçim koordinasyon başkanlıklarında. 7. olan kongremizde de il yönetimine girdim. İl Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunduk. Tabii yıllardır, 12 yıldır teşkilattayım. Gençliğimin en güzel yılları teşkilatımızda geçti. Bugüne kadar bir yere aday olmadık. Bu sefer ilk aday adaylığımız. Tabii heyecanlıyız, heyecanımız var. Ama güzel bir süreç geçiyor. AK Parti'de rekabet yoktur, refiklik, yol arkadaşlığı vardır. Aday adaylarımızla birlikte abi kardeş hukukunda çok güzel geçiyor. Teşkilatlarımız zaten çok heyecanlı, motivasyonu yüksek, seçime hazırız. Tabii ilçe teşkilatlarımız, belde teşkilatlarımız, köy başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, kadın gençlik kolları başkanlarımız, kurucularımız, tüm teşkilatımız burada oy kullanıyor. Çok güzel bir demokrasi şöleni var. Heyecanlıyız, seçime hazırız. Tabii bu seçim bizim için çok önemli. Cumhurbaşkanlığımız için, ülkemiz için, milletimiz için. Biz diyoruz hep bu seçim makam sevdalarıyla millet memleket sevdaları arasında yapılacak bir seçim. Görüyoruz zaten durumu, gündemi. İnşallah memleketimiz için hayırlısı olur. Zaten Afyonkarahisar'ın bu konuda vicdanına güveniyoruz. Gerçekten Cumhurbaşkanımıza teveccüh çok fazla. Temayülümüze teşkilatlarımızın teveccühü çok fazla. 17 ilçemizden, 421 köyümüzden, 56 beldemizden görüyorsunuz. Alanlar herkes geliyor. Allah razı olsun. İnşallah ben çok fazla konuşmamı uzatmayayım. Biliyorsunuz partimize teveccühümüz çok fazla. Aday adaylarımız çok fazla. Allah razı olsun diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Temayül var.
Evet, heyecanlıyız.
Neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Evet, temayülümüz var. Heyecanlıyız. Bugün bizim düğün öncesi, artık kına gecesi diyoruz, bayram öncesi. Heyecanlıyız. Bütün teşkilatlarımız burada. Seçim atmosferi AK Parti teşkilatlarında her zaman heyecanın göstergesidir. Birlik beraberlik içerisinde parti içi demokrasimizi gösteriyoruz. İnşallah temayülün şehrimize, partimize, memleketimize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Mübarek Ramazan ayı tüm izleyicilerimizin Ramazan ayını da tebrik ediyoruz. İnşallah güzelce bayrama erişmeyi nasip eder Rabbim. Ben de genç bir kardeşiniz olarak, genç bir arkadaşınız olarak böyle bir yola çıktım. Cumhurbaşkanımız gençlere en çok destek veren lider. Ondan aldığımız heyecanla, ondan aldığımız destekle böyle bir yola çıktık. Allah sonucu hayır etsin. Ne olursa olsun biz her zaman için zaten mevcutta da bir görevimiz var. Partimizin emrindeyiz. Partimizin her zaman her türlü çalışmasında sorumluluk almaktan geri durmuyoruz. Fedakarlık yapmaktan geri durmuyoruz. İnşallah bundan sonra da sonucu ne olursa olsun davamız için, Cumhurbaşkanımız için çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Ne demek?
Neler hissediyorsunuz? Galiba en geç aday adayısınız Türkiye'de.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Neden adaysınız?
Öncelikle biraz heyecanlı hissediyorum yani ama gurur da duyuyorum böyle bir şey ilk attığımdan ötürü. Bunu neden yaptığımı sorarsanız yani genç bir insanın çıkması başarısından ziyade örnek olmak, diğer insanları teşvik etmektir. Sonuçta Cumhurbaşkanımız 25 yaştan 18 yaşa çekiyorsa demek ki gençleri bu yolda görmek istiyordur o da. Ben de kendimi göstermekten ziyade insanlara örnek olmak, elimden geldiğince de çabalamak için böyle bir şey yaptım. Umarım diğer genç insanlara umut olurum, teşvik olurum. Mutlu şeyler olur, hayırlısı olması dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle neler hissediyorsunuz? Duygu, düşüncelerinizi rica edelim.
Tabii bu bir demokrasi şöleni. Gerçekten hem çok heyecanlı hissediyorum hem de ülkemin geleceği açısından çok şanslı addediyorum bugün bir aday adayı olarak burada bulunmayı.
Gayet heyecanlıyız. Herkese de başarılar diliyoruz.
Evet, evet. Evet, evet. Bugünün heyecanını yaşıyoruz. Burada yaklaşık 48 tane aday adayımız var. Ben hepsine tek tek başarı ve muvaffakiyetler diliyorum. Ülkeye hizmet için bu yolda bu medeni cesareti, demokratik cesareti gösteren arkadaşlarımızın hepsini takdir ettiğimi ifade etmek isterim. Onlarla birlikte burada olmak gerçekten bugün benim için hem çok heyecan verici hem de mutluluk verici bir olay. Hepsine de başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum. Ben ilçe ziyaretlerimde hep şunu taahhüdünü verdim. 48 aday adayız. Sonuçta genel merkezimiz, partimiz bir karar verecek. Buradan adaylarımız çıkacak ama ben arzu ediyorum ki 48 aday adayımızla birlikte 14 Mayıs akşamına kadar yine böyle bir heyecanla, böyle bir birlik beraberlik ruhuyla bir arada olalım ve seçim akşamı inşallah hem Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanı seçilişini hem de AK Parti'mizin de mecliste çoğunluk olarak temsil edildiğini beraber burada aynı heyecanla yaşamayı çok arzu ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
AK Parti'de bugün tahminim herhalde 48'di bildiğim kadar milletvekili adayları. Böyle bir zamanda, böyle bir zor günde eğer AK Parti'den 48 tane milletvekili adayı varsa Afyon'u, AK Parti'yi onurlandırmıştır, gururlandırmıştır. Bizlere bir oy kullanacak kişiler olarak, seçmenler olarak bizlere zevk vermiştir, şevk vermiştir. Bundan böyle AK Parti'ye hız verir, gaz verir ve ilk seçimlerde de başarıyla çıkacağımıza inanıyorum. Ve tüm 48 tane milletvekili adaylarıma nasıl söyleyeyim, herkese başarılar diliyorum. Gelecek günlerin mutlu ve kutlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyorum.
Tabii ki başka sorumuz varsa onda şey yaparım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Öncelikle ayağınız tozuyla geldiniz, bahsetmiştik zaten. Neler hissediyorsunuz? Temayül var.
Burada partimizin coşkusunu görüyoruz. Aday adaylarımızın sayısı partimize olan teveccühü gösteriyor. Ben kıymetli yol arkadaşlarıma, bu davaya gönül koymuş kıymetli kardeşlerime çıktıkları bu yolda başarılar diliyorum. Rabbim inşallah Afyonkarahisar'ımız için en güzel listenin oluşmasını nasip eyler ve inşallah 14 Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımız hem de milletvekillerimizin bayrağını tekrar dikeriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.